Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde gereklilik ya da bir diğer deyişle zorunluluk üzerine çalışacağız. Biz Türkçe'de gerekiyor ya da zorundayım, zorundasın kelimelerini kullanmadan kısaca yapmalıyım, etmeliyim diyerek, yani meli malı eklerini kullanarak bu işi gayet güzel halledebiliyoruz. Ama İngilizce'de durum öyle değil. İngilizce'de bu anlamı verebilmek için iki seçeneğimiz var. Must ya da have to. Bu iki kelimenin ortak özelliği her ikisinin de modal verb familyasından olması. Yani modal verb olması şu anlama geliyor. İkisinin de arkasından en yalın haliyle, yani verb 1 formunda geliyor verb'ümüz. Gelelim kullanım açısından must ve have to arasındaki farka. Must çekimsiz bir modal verb. Yani aynı can gibi, will gibi must da tüm şahıslarda aynı biçimde kullanılıyor. Ama have to dediğimizde have to çekimli bir modal verb. Yani I have to, you have to ama he has to, she has to, it has to biçiminde kullanıyoruz. Dolayısıyla ikisi de modal verb. Evet, ikisinin de arkasından verb 1 formunda en yalın biçimde verb'ümüz, esas verb'ümüz geliyor. Evet. Ama must tüm şahıslarda değişmeden kullanılıyor. Fakat have to, he, she, it dediğimiz zaman has to biçiminde kullanılıyor. Gelelim anlam olarak must ve have to arasındaki farka. Bazı durumlar var ki evet must ya da have to kullanmak konusunda bir tercih yapmamıza sebep oluyor. Ama bu durumlardan hiçbiri söz konusu değilse eğer çok da fark etmiyor hangisini kullandığımız. Söz gelimi I must go demek ile I have to go demek arasında çok da bir fark yok. Ama öte yandan şunu da belirtmekte fayda var. Must her zaman çok daha güçlü bir anlam taşıyor. Zorunluluk, gereklilik anlamında. Ama have to ya da has to ise günlük konuşmalarda çok daha fazla karşılaşacağımız bir kullanım. Peki az evvel bahsettiğimiz o belli başlı durumlar neler acaba? Must ile have to arasında seçim yapmamız ya da tercih yapmamızı gerektiren durumlar. Eğer kişi kaynaklı bir zorunluluk ya da gereklilik söz konusuysa must kullanıyoruz. Ama bir kişi yüzünden değil de kurallar ya da şartlar sebebiyle bir zorunluluk, gereklilik söz konusuysa o halde have to kullanıyoruz. Bakalım örneklerimize. You must stop that noise.
Şu sesi, şu gürültüyü kesmelisin. Neden? Kurallar yüzünden mi? Hayır değil, ben öyle istiyorum. Belki rahatsız oluyorum, belki ders çalışmaya çalışıyorum. Ben öyle istediğim için. Benim yüzümden. Ya da I must stop smoking. Bakın bu sefer ne demişiz? Ben sigarayı bırakmalıyım. Neden? Kurallar yüzünden mi? Hayır, benim yüzümden. Yine ben sebepli bir gereklilik, bir zorunluluk var. Ama diğer örneklere baktığımızda we have to smoke in the garden demişiz. Bahçede sigara içmeliyiz. Neden? Ayşe Hanım ya da Ahmet Bey öyle istediği için mi? Hayır, belli ki kurallar gereği değil mi? Ya da diğer örnekte ne demişiz? He has to wear a suit at work. O iş yerinde takım elbise giymeli. Neden? Bir kişi öyle istediği için mi? Hayır, belli ki muhtemel iş yerinin kuralları gereği takım elbise giymesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi aradaki fark son derece net. Bir kişi kaynaklı bir gereklilik, zorunluluk varsa must, ama bir kişi yüzünden değil de genel şartlar ya da kurallar sebebiyle bir gereklilik ya da zorunluluk varsa have to ya da kişisine göre has to tercih edilmeli. Ve bir diğer sebep de aciliyetine göre gereklilik must ya da have to arasında seçim yapmamıza sebep olan bir diğer durum. Neyi kastediyorum? Önemli ve acil bir gereklilik, bir zorunluluk var ise must tercih ediyoruz. Bakın mesela where's Jack? Jack nerede? I must talk to him now. It's important. Onunla konuşmalıyım. Şimdi onunla konuşmalıyım. Önemli. Önemli bir durum var ve şimdi konuşmalıyım. Bir aciliyet var ortada. Ama gelelim have to'ya. Bakın örnekte bir şeyler anlatmışız yine. Are you free tomorrow? Yarın boş musun? We have to talk about the weekend party. Hafta sonu partisi hakkında ya da hafta sonu verilecek parti hakkında konuşmalıyız. Acil mi? E değil belli ki çünkü are you free tomorrow diye soruyor. Yarın boş musun? Acil olsaydı o zaman must diyecektik, değil mi? Ama acil değil ama konuşmamız gerekiyor. O zaman we have to talk. Gördüğünüz gibi özellikle işin aciliyetine, gerekliliğin aciliyetine işaret eden kelimemiz must arkadaşlar. Ve must ile ilgili bir istisnai kullanımımız daha var arkadaşlar.
O da varsayımlar. Bir varsayımda bulunurken yine must kullanıyoruz. Bakalım örneklerden iyicene netleştirelim. You got up early. You must be tired. Erken kalktın. Yorgun olmalısın. Bakın burada bir gereklilik ya da bir zorunluluk var mı? Must dediğimiz için. Hayır, yok. Olmalısın. Ben böyle bir varsayımda bulunuyorum. You must be tired diyerek. Diğer örneğimize de bakalım. She isn't in her office. She must be in the meeting. O ofisinde değil, toplantıda olmalı. Yine bir varsayımda bulunuyorum. Toplantıda olmak zorunda ya da olması gerekiyor anlamında değil tabii ki buradaki must'ın anlamı. Dolayısıyla gördüğünüz gibi must bir, eğer bir kişi kaynaklı bir zorunluluk ya da gereklilik varsa kullanılıyor. İki, bir aciliyet, acil bir gereklilik varsa kullanılıyor. Ve üç, varsayımlarda kullanılıyor. Have to ise genel kurallar ya da şartlar sebebiyle bir gereklilik, zorunluluk varsa kullanılıyor. Bu saydığımız özel durumların hiçbiri yoksa eğer, o zaman çok da canımızı sıkmıyoruz. İster must'la söylüyoruz, ister have to ile söylüyoruz sözümüzü. İkisi arasında çok da bir şey fark etmiyor. Peki gelelim negatif gerekliliğe. Altını çizmek istiyorum. Negatif gereklilik ya da zorunluluk. Yani ne demek bu? Yapmamak zorundayız ya da yapmamak gerekiyor. Yine gerekiyor ya da yine zorundayız ama yapmamak zorundayız. Dolayısıyla mustn't. Peki have to ne oldu? Have to yok arkadaşlar artık. Yapmamak zorundayız dediğimiz zaman mustn't tek seçeneğimiz. Bakın şuradaki örneklerden durumu biraz daha netleştireceğiz tahmin ediyorum. You mustn't eat at your desk. Çalışma masanda yememelisin. Kurallar gereği ya da patron öyle istediği için fark etmiyor. Çünkü zaten alternatifimiz yok. Tek seçenek mustn't. Duruma göre, şartlara göre patron istediği için mi, kurallar yüzünden mi bu bize söyleniyor? Onu anlaması gereken artık biziz arkadaşlar maalesef. Diğer örneğe bakalım. She mustn't be late for the meeting.
Toplantıya gecikmemek zorunda. Gecikmemesi gerekiyor. Ne sebeple? Patron mu öyle diyor ya da kurallar gereği bilmem. İkisi de olabilir. Zaten tek seçenek. Ve de son örneğimiz you mustn't use your mobile in class. Sınıfta cep telefonunu kullanmamak zorundasın ya da kullanmaman gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alternatifsiz bir şekilde mustn't tek seçeneğimiz ve en önemlisi olumlu hali olan must gibi mustn't da tüm şahıslarda aynı biçimde kullanılıyor. Hiçbir değişikliğe maruz kalmıyor. Peki bir de hepimizin kulağına gelmiştir eminim ki don't have to diye bir kullanım, bir yapı var. Peki don't have to neyin nesi? Çoğumuzun düştüğü hata işte bu nokta arkadaşlar. Must'ın olumsuzu mustn't, have to'nun olumsuzu birçoğumuz zannediyoruz ki don't have to. Hayır arkadaşlar, sakın bu hataya düşmüyoruz. Must ve have to olumlu seçeneklerimiz ama olumsuz anlamda negatif kullanımdaki tek seçeneğimiz mustn't. Don't have to ise bambaşka bir şey demek. Don't have to dediğimiz zaman zorunluluk kalktı, gereklilik kalktı. İş keyfi bir hale geldi. İster yap, ister yapma gibi bir anlam kazandı adeta. Ve have to nasıl ki he, she, it dediğimizde has to formunda kullanılıyordu. Don't have to da he, she, it dediğimiz zaman doesn't have to formunda kullanılıyor. Bakalım örneklerimize. I don't have to get up early tomorrow. Yarın erken kalkmak zorunda değilim. Değil mi? Zorunluluk kalktı. İster kalkarım, ister kalkmam. Diğer örneğimize bakalım. She doesn't have to cook every day. O her gün yemek pişirmek zorunda değil. Çünkü hizmetçisi var ya da evinde aşçı var belki. Ve son örneğimiz we don't have to speak English at work. İş yerinde İngilizce konuşmak zorunda değiliz. Ama konuşabiliriz. Kimse konuşma ya da konuşmak yasak demiyor bize. Ama konuşmak zorunda değiliz. Evet arkadaşlar, must ve have to ile ilgili olabilecek her şey üzerine, her detay üzerine konuştuk ve tahmin ediyorum ki olabildiğince netleştiniz bu ikisinin kullanımlarına, farklılıklarına dair. Must ve have to'nun farklı tense'lerdeki kullanımları bir başka dersimizin konusu olacak. Şimdilik bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar hep beraber çalışmak üzere, hoşça kalın.